Bazı teknik direktörler sistem kurar, bazıları kaderi yazar. Luis Enrique Paris'e geldiğinde ikisini birden yaptı. 2023 yazında Paris Saint-Germain'in başına geçtiğinde kulüp yıldızlarla doluydu ama ruhsuzdu. Messi, Neymar, Ramos, Di Maria, bu işin olmayacağını en çok o fark etti öncesinden. Ve evet, Mbappe hala kadrodaydı ama Enrique takımı bir kişiye göre değil, bir fikre göre kurmak istiyordu. Mbappe ile fikir ayrılığı yaşadı. İdman sisteminden takım disiplinine kadar birçok konuda çok sert çatıştılar ve sonunda yollar ayrıldı. Ardından kurduğu kadro tüm dünyaya bir mesaj verdi. Bu takım yıldızlara değil, düzene dayanacak. Barcola, Kvaratskhelia, Dembele, Doué, genç, aç, istekli isimlerle yeni bir kimlik inşa etti. Paranın değil, sistemin kazandığını gösterdi. Mbappe'lerle değil, doğru rollerle kazanılabileceğini kanıtladı. Sahada yüksek pres, pas trafiği ve alan paylaşımıyla oynattı. Oyuncular sadece mevki değil, mekan ezberlemiş gibiydi. Disiplin onun imzasıydı. Dembele'yi geç kaldığı için kesti. Sahada ben kimim diyen yoktu. Sadece biz neyiz diyen bir takım vardı ve sonuç 2025 Şampiyonlar Ligi finali Münih. Inter karşısında 5-0'lık galibiyet. Tarihi bir futbol dersi. Ama bu maç onun için sadece bir kupa değildi. 2019'da 9 yaşındaki kızı Çana'yı kaybetmişti. O günden beri her başarı bir anma gibiydi. Finalde tribünlerden yükselen mesaj: bayrak, 8 numara, Şana. Luis Enrique o gece kupayı kaldırmadı. Kupayı göğe bıraktı. Bu bir teknik direktörün değil, bir babanın, bir adamın hikayesiydi. Bu zafer topun değil, hayatın merkezindeydi.